Toplantı neyin bir şey varmış ya.
Diyorum ben sana anlatmam.
Hangi projeydi?
Dare2Speak işte anlattığım gibi kısa film projesi.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, Bugün Dare2Speak projesi için çekmeyi planladığımız kısa filmleri planlamak üzere bir araya geldik. Ee, Toplumsal sorunlara odaklanarak gençlerin sorunları üzerinde beyin fırtınası yapmayı planlıyoruz açıkçası bugün. Bu çalışma için e, ne tarz problemlerden bahsedebiliriz? Hangi problemlere odaklanabiliriz?
Ee, Çok güncel mevzulardan mı bahsedelim yoksa böyle kıyıda köşede kalan şeyler üzerine mi konuşalım?
Bence güncel mevzulara odaklansak daha kaliteli bir sonuca ulaşabiliriz.
Mesela ırkçılık gibi.
Hayır, e, kıyıda köşede kalmış problemler daha önemli gibi.
Bir saniye isterseniz bunun için tahtayı kullanalım. Hem e, direkt maddelerimizi tek seferde görmüş oluruz.
Olur.
Siz devam edin.
Ya ben ırkçılık olarak aklıma geldi şu an.
Evet, ırkçılık dediniz. Başka?
Şu aralar gündem olan barış konusunda ele al- alabiliriz.
Dünya barışı.
Evet, dünya barışı önemli.
Hı hı.
Irkçılığın altında ayrıştırma olabilir.
Evet ya bununla alakalı hem gençlerin birbirine karşı olan
Arkadaşlar şimdi bir sürü sorundan bahsettik ama yani bana kalırsa geri dönüşüm bunların arasında en öne çıkan konular arasında. Çünkü artık dünya üzerinde bunun ne kadar önemli olduğunun farkında olmayan yok.
Ya iyi de şimdi ya bu kadar problemin arasında geri dönüşüm o kadar öncelikli mi sence? Yani
Yani aslında gençlerin bir problemi değilmiş gibi duruyor ama gençler bu konuda bilinçlendirilmeli bence.
ya tamam da bağımlılık gibi bir şey var yani orada.
Konuşma hakkı istiyorum. Şu anda en büyük problemimiz dünya barışı.
Ya kardeşim dünya barışına gelene kadar
Şu yaşadığımız zamanda gerçekten
Dünya barışı da olabilir. Şu an <clears throat> bir takım sıkıntılar var illaki ama bence ondan önce de e, mobbing olduğunu düşünüyorum. E, gelecek kaygısını kesin olarak biz iptal ettiğimize göre mobbing
Ha ben onu iptal edilmesi taraftarı değilim bu arada.
Yani odaklanmamız gereken gençler farkındayız değil mi? Burada e, onların nasıl ileriye dönük yetiştirebileceğimizi ve onları nasıl bilinçlendirebileceğimize odaklanmamız gerekiyor.
ya iyi de tamam hani ileriye dönük okey ama şimdi yani bugünlerini kurtarmamız da gerekiyor.
bence
Bugün uyuşturucu bağımlısı yahut daha soft bir şey diyeyim. İnternet bağımlısı bir genç için geleceğini düşünmek çok uzun vadede bir şey.
Hı hı.
Zaten o onu hayal edebilecek ya da ona o vizyonu verebilecek pozisyonda değiliz.
ben, ben katılmıyorum sana.
Ben de diyorum ki ben de katılmıyorum. Varoluşsal sancılar çeken bireyin diğer e, sorunları
Ama az önce siz kendi içinizde de çelişiyorsunuz. Az önce de dünya barışından bahsediyorsunuz yani.
ben üç tane konu belirledim zaten. Onlar hakkında konuşuyorum. Üçünü de ben yazdırdım.
Yani ona kalırsa e, Enes daha e, mantığa yakın e, mobbingi ya da akran zorbalığından bahseder bahsedersek biraz daha gençlerle hani alakalı olmuş olur.
Mobbingi ben de söyledim. Kesinlikle mobbing olmaz taraftarıyım.
Yani dediğim gibi hani bugünleriyle alakalı hani tamam gelecek önemli ama bugün dokunmamız lazım onlara.
E, onların
Gelecekteki hayatları iyi olsun istiyoruz ama bugünlerini de kurtarmamız gerekiyor.
bir kere dünya barışına e, hangi alanda temas etmek istiyorsunuz? Dünya barışı e, onları nasıl ilgilendiriyor? Ondan biraz açıklık getirebilir misiniz?
Bence biraz boş konuşuyoruz. Yani zam- boş konuşmuyoruz ama zamanımızı harcıyoruz.
Şu an boş konuşuyorsunuz diyerek de
Arkadaşlar ortak
Mobbing, hayır ben mo
bizi tansiyon bu kadar sorunun içinde bile siz sorun
açtık zaten. Anlaşılan o ki bunca sorun
hayır
çıkartmayın.
bunca toplumsal sorun arasında bir neticeye varamayacakmışız gibi duruyor.
zaten sorun varken
Ben oturumu erteliyorum arkadaşlar.
Kendi sorunlarımızı halledelim önce.
Lütfen daha sonra e, tekrardan bu konuyu konuşmak üzere bir araya gelelim. E, anlaşılan o ki e, bir ortak e, konuya varamıyoruz.
Biraz daha gelmem.
Oturumu sonlandırıyorum.